Önümde bir cam, parmaklık arkasında. Üzerimde tel kafes, gökle ben arasında. Bir hücredeyim ben, kilit kilit ardınca. Ne de uzak şu gök, çıplak gözle bakınca. Yakınlaştırmak için secdeye varıyorum. Semanın sinesine başımı yaslıyorum, başımı yaslıyorum. Göklerin sırrı için çıkmışken yola, yol bir yana düştü, ben öte yana. Menzil sanıp durağa, düştüm tuzağa. Cehaletim artıyor, harflerim çoğaldıkça. Çıkmak için tuzaktan secdeye varıyorum. Gönlümün baharını secdede buluyorum, secdede buluyorum. İçimde bir fırtına, savaşta gibi kalbim. Nefayla çamurun kavgasından çektiğim. Yolum mu uzun olan, varılmaz mı menzilim? Düşmem yorgunluktan mı, yol mu çok engebeli? Yunmak için çamurdan secdeye varıyorum. Cennet ırmaklarını kalbime salıyorum, kalbime salıyorum. Nefis mi bilgiye doymayan, kalp mi? Lehime midir ilim, aleyhime mi? Hazırlık dünyaya mı, ahirete mi? Taş taşımaktan beter hesap çilesi. Dinlenmek için şimdi secdeye varıyorum. Göğün sekinetini üstüme çekiyorum, üstüme çekiyorum. Öyle bir çağa çattık, çatar gibi belaya. Yılkı atları gibi gayesiz koşturmaca. Mevzi kaybediyoruz zafer naralarıyla. Yerimizde saymışız, ufka vardık sandıkça. Bitsin diye bu kabus, secdeye varıyorum. Secdenin kollarında huzura eriyorum, huzura eriyorum.